MOSSAD neden İstanbul'da kuruldu? Sene 1946. İstanbul artık sadece bir şehir değil, casuslar kentiydi. İsrail'in kurucusu Ben Gurion'un emriyle Reuven Shiloah gizli bir görevle şehre geldi. 1947'de Beyoğlu'ndaki görkemli Mısır apartmanına yerleşti. Aynı yıl burada tarihe geçecek bir şey oldu. Mossad'ın temelleri atıldı. 18 Eylül 1947'de İsrail'in Dış İstihbarat Teşkilatı resmen kuruldu. Ancak perde arkasında çoktan Türkiye'de faaliyetlere başlanmıştı. İddialara göre İsmet İnönü, Mossad yetkilileriyle gizlice görüştü. Bu görüşmenin ne tutanağı ne de tanığı var. 1958'de Türkiye, İsrail ve ABD arasında gizli bir anlaşma imzalandı. Şifre adı Paslanmaz Demir. Mossad, Türkiye topraklarında gizli bir üs kurdu. Yerini bilen yok ama burada Türk ajanlarına özel eğitim verildiği biliniyor. Bu süreci organize eden yine Reuven Shiloah'tı. Yıllar geçti, 1993'te Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin, İsrail'le imzaladığı 12 maddelik anlaşmayla MİT-Mossad işbirliğini resmileştirdi. Ardından Konya İsrail uçaklarına üs oldu, Mossad Suriye ve İran'a sızmaya başladı. Dönemin başbakanı Tansu Çiller de İsrail'i ziyaret etti ama yapılan anlaşmalar öncekiler gibi hep gizli kaldı. Tarih boyunca birçok karanlık olayda adı geçen Mossad, Türkiye'de ne zaman, nerede, kiminle çalıştı bilinmiyor ve sır gibi her zaman saklanmış. Ama bir gerçek var. İsrail istihbaratı bu topraklarda hep vardı ve perde aralanmadıkça gerçek asla görünmeyecek. Türkiye-İsrail ilişkilerinin Mavi Marmara sonrasında geldiği yere ve sonrasında yaşanan olaylara bakacak olursak, ilk günden başlayıp bugüne uzanan süreçte Mossad'ın ülkemizde kimlerle ne tür ilişkiler içinde olduğunu öğrenmeden hiçbir şeyi gerçek anlamıyla kavrayamayız. Türkiye'de yayımlanan yazı ve kitaplarda birçok faili meçhul cinayetten tutun da, kitleleri tahrik amacıyla 70'li yıllardan günümüze uzanan kimi olaylara varıncaya kadar hep Mossad'dan kuşkulanılmış ama somut bir kanıta ulaşılamamıştır. Bunun sebebi ise resmi olmayan gizli görüşmelerde saklı
tvturknet, Türkiye'nin dijital haber kanalı. Her şeyin daha fazlası burada.